Güneş buraya gel. Ne oldu? Neden küstün? Neden küstün? Görüyorum seni, perdenin arkasındasın. Görüyorum seni. <laughs> Nerede bu kız ya? Nerede acaba bu kız ya? Nereye gitti acaba Güneş Hanım? Bulut, sen gördün mü Güneş'i? Aa, sesi geliyor. Aa, C E kızıma. C E kızıma. <laughs> Ya sen bir tanesin, bir tane. Hani C E yap bakayım. C E kızıma. C E yapar mısın? C E yapar mısın? Ben seni görmüyorum. Ne yapıyorsun? Alt tarafı su içiyorsun, su. Niye bu kadar iştahlı içiyorsun? Hı? Neden bu kadar iştahlı içiyorsun? Şuna bak, biberon da ne yapmış? Biberonun hali ne öyle? Ha? Ay, sese bak. Ay, zilli. Sinsirella seni. Ne oldu hemen küstün? Ne oldu? Git Bulut'la oyna git. Bak Bulut orada. Bak bak Bulut. Şu yastıklara bak. Şu evin haline bak. Bulut. Hani Bulut? Git Bulut'un yanına. Hadi. Güneş. Ne a, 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 yapıyorsun yine? Gel buraya gel. Gel buraya gel. Ne oldu? Ne oldu yine? Hop. <laughs> Hani diğer biberon nerede? Nerede diğer biberon? Güneş. Bak yine gitti o robotun oraya. Şu kablolara bak. Şuraya bak. Sırf açmayın diye ne yaptım ya? <laughs> Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen? <laughs> Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun burada? Ne yapıyorsun burada? Rahat bırak o robotu. Rahat bırak o robotu. Hiç hiç yaklaşma bana hadi. Bulut, neredesin? Nerede bu çocuk ya? Nerede bu çocuk ya? Nerede acaba? Hey! Aa! Aa! Sen burada mısın ya? Bakayım bakayım bakayım.
<laughs> Açamadım. Açamadım. Aa, buradaymış. Sen ne yapıyorsun burada? O ne elindeki? Hmm. Nereden buldun onu? Nereden aldın onu sen? Anneye ver bakayım. Anneye verecek misin? Verir misin? Ağzını sulandırıyor. Ver bakayım anneye. Alayım. Benim olsun. Benim olsun. Aldım. <laughs> Ne oldu? Ne oldu? Ne var orada? Ne var aşkım orada? Bak öbürü de geldi. Bak bak bak. Ne yapıyorsun orada Güneş Hanım? Güneş Hanım. Güneş Hanım, Güneş Hanım. Do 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 do. Do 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 do. Aa, gel hadi içeri geçelim. Hadi salona geçelim. Hadi gel. Hadi gidelim. Hadi gidelim içeriye. Hadi gelin. Hadi gelin. İçeri geçelim. Hadi. Hadi geçelim. Hadi içeri geçelim. Hadi gelin. Gidiyorum ben. Gidiyorum. Hadi Bulut gel. Hadi gidiyoruz. Hadi gelin. Bulut sen de gel. Bulut hadi gel. Akşama kadar böyleyiz. Akşama kadar böyleyiz. Peşinden koşturuyor, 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 koşturuyor. Sen ne yapıyorsun burada bak. Oh yaslandı da. Hadi kalk gidelim. Tut elimi. Elimi tut. Tut elimi. Elimi tut. Bak bak. Yok inat inat. Elimi tutar mısın? Elimi tut. Tut aşkım elimi. Tut anneciğim. Aferin oğlum. Hadi kalk. Kalkmayacak mısın artık? Hadi bitti hadi gel. İşim bitti burada gel. Allah'ım sıka sıka mandalinin suyunu her yere bak. Zaten leş gibi oldu her yer. Halılarımın rengi gitti resmen. Hadi aşkım. Bakayım yakından alayım bakayım ne yapıyor. Bak bak bak. Hey, bak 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 ne yapıyor.
Hii, sen ne yapıyorsun? Hii, sen ne yaptın Bulut? Ay seni yerim ya.